Selamun aleyküm lan. Aleyküm selam da senin arkandaki kim? Benim klonum. Benim klonum. Beni tekrar ediyor kanka. Beni tekrar ediyor kanka. Aa, çok güzelmiş. Allah. Aa kanka. <laughs> Çok kötü bir şey oldu bana. Ne yapalım? Ne yap? Ne yap? Allah. Ne yapalım? Ee, bir şey yapalım ya. Ee, tank tankla savaş yapalım mı kanka? Olur. Klonumla ilk iki iki v bir yapalım mı kanka? Ama biz ben ve kanka ben ve sen ekibiz, klonunu yeneceğiz, tamam mı? Ben her şeye okeyim kanka. Kanka ya. Şey, bir tane helikopter buldum. Tank bulamadım ya. Olsun kanka, bir şey olmaz, hadi binelim. Kanka bırak bu işleri, oyun oynayalım biraz. Olur. İlk ben atacağım. Tamam. Tamam kanka. Düş. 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 Dur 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 düş. Allah! Ne oldu? Ne oldu lan? La altın ne oldu lan? Neyse lan. E, Roblox. No no no.